Dünya hayatının geçici ve değersiz olduğu hakkında pek çok ayet gelmiştir. Kur'an-ı Kerim'e bakıldığında bu ve benzeri ayetlerle dolu olduğu, insanları ona dalmaktan sakındırdığı ve ahiret hayatı için hazırlık yapmaya davet ettiği görülür. Aslında insanlara gönderilen bütün peygamberlerin asıl gayeleri de budur. Onlar tebliğ bundan başka bir maksat için gönderilmiş değillerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün koyun leşine rastlar ve der ki, şu ölmüş koyunun sahibi yanındaki değeri nedir? Dediler ki, değeri olmadığı için onu atmışlar. Efendimiz buyurur, nefsimi kudretinde tutan Allah'a yemin ederim ki, şu koyun leşinin sahibi yanında değeri yoksa, dünya Allah katında ondan daha değersizdir. Eğer Allah katında şu dünyanın sivrisineğin bir kanadı kadar değeri olsaydı, ondan hiçbir kafire bir içimlik su bile vermezdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, dünya müminin zindanı, kafirin cennetidir. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Dünya lanetlenmiştir. Dünyanın içindekiler de lanetlenmiştir. Ancak Allah için olanlar bu lanetin dışındadır. Ebu Musa Eş'ari Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Dünyasını seven ahiretine zarar verir. Ahiretini seven de dünyasına zarar verir. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Dünya sevgisi bütün kötülüklerin başıdır. Zeyd bin Erkam radıyallahu anh şöyle der. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'la beraberdik. Bir ara su istedi. Kendisine ballı su getirdiler. Suyu ağzına yaklaştırınca ağlamaya başladı. Ve yanındaki herkesi ağlattı. Herkes ağlamayı kesti, o kesmedi. Öyle ki sonra suyu tekrar ağzına yaklaştırdı ve yine ağlamaya başladı. Öyle ki yanındakiler neden ağladığını öğrenemeyeceklerini zannettiler. Derken gözlerini sildi.
Yanındakiler dediler ki, ey Allah Resulü'nün halifesi, seni ağlatan nedir? Bu soru karşısında Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikteydim. Yalnızdı ve yanından bir şeyler kovup uzaklaştırmaya çalışıyordu. Kendisine, ey Allah'ın Resulü, kendinden kovup uzaklaştırmaya çalıştığın şey nedir diye sordum. Buyurdular ki, şu dünya temsili olarak gözümün önüne dikildi. Ben de ona, yanımdan uzaklaş, defol dedim. O da bana döndü. Sen beni başından savdın. Ama senden sonra gelenler benden yakalarını kurtaramayacaklar dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Sonsuzluk yurdu olan ahiret hayatını tasdik edip de aldanma yurdu olan dünya peşinde koşanların haline hayret etmek, hem de tam manasıyla hayret etmek gerekir. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir çöplüğün önünde durdu ve buyurdu ki, gelin dünyanın halini görün. Sonra o çöpten çürümüş bir bez parçasıyla çürümüş bir kemik aldı ve dedi ki, işte dünyanın hali bundan ibarettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu açıklaması işaret ediyor ki, dünyaya ait süsler ve güzellikler tıpkı o bez parçası gibi çürüyüp yok olacak. İnsanların o güzel endamları ve kalıpları da yine çürümüş kemik halini alacaklar. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Dünya hayatı tatlıdır, yeşilliktir. Allah yeryüzünü sizin hizmetinize sundu. Sizin nasıl amel işlediğinize bakacak. Dünya nimetleri Yahudilerin önüne serilince onlar yoldan saptılar. Süslere, hoş kokulara ve kadınlara düştüler. Hazreti İsa aleyhisselam şöyle der. Sizler dünyayı ilahlaştırsanız o da sizi köleleştirir. Hazinelerinizi onu zayi etmeyecek olan Allah katında biriktirin. Dünya için hazine biriktiren kişi onun başına bir afet gelmesinden korkar. Allah katında hazine biriktiren kişi ise asla o hazineye bir afet geleceğini düşünmez.
Yine Hazreti İsa aleyhisselam şöyle buyurur. Ey havariler topluluğu! Ben dünyayı sizler için yüzüstü yere vurdum. Benden sonra onu tekrar canlandırmayın. Dünyanın kötülüklerinden biri orada Allah'a isyan edilmesidir. Yine dünyanın kötülüklerinden biri onu terk etmedikçe ahiret hayatının elde edilememesidir. Ey havarilerim! Dünyayı ahirete erişmenizi sağlayan bir köprü kabul edin. Onu kalıcı bir yurt sanıp imar etmeye kalkmayın. Bütün günahların temelini dünya sevgisi olduğunu bilin. Nefsin arzularına uygun olarak yaşanmış bir anlık zaman bazen sahibine uzun sürecek bir üzüntü verir. Ey havarilerim! Ben dünyayı yere serdim ve sırtına çıkıp oturdum. Sakın onu elde etmek için krallar ve kadınlarla yarışa ve münakaşaya girmeyin. Çünkü dünya perestleri dünyalarıyla baş başa bıraktığınız sürece size dokunmazlar. Kadınlara gelince namaz ve oruca devam etmek suretiyle onlardan kaçının. Dünyayı isteyenler ve dünya tarafından istenenler vardır. Ahirete talip olan kişi dünya ister ve peşinden koşar ki kendisi üzerinde rızkını tamamlasın. Dünyaya talip olanı da ahiret ister. Ta ki ölüm gelip de boynundan yakalayıncaya kadar. Musa bin Yesar radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Yüce Allah'ın yarattıkları içinde dünyadan daha çok nefret ettiği bir varlık yoktur. Yarattığından beri onun yüzüne bakmamıştır. Rivayet edildiğine göre Süleyman aleyhisselam bir gün kendisini gölgeleyen kuşlar sağında ve solunda insanlarla cinlerden oluşan mahiyetiyle geçiyorken İsrailoğullarından bir abide rastlarlar. Abid ona şöyle der. Ey Süleyman! Vallahi Allah sana gerçekten büyük bir saltanat ihsan buyurdu. Süleyman aleyhisselam bu sözü işitince abide şu cevabı verdi.
Müminin amel defterine yazılan bir tesbih, Süleyman'a verilen şu saltanattan daha değerlidir. Zira Süleyman'a verilen bu saltanat geçici, amel defterine yazılan tesbih ise bakidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Mal biriktirip onun çokluğuyla övünme hırsı sizi aldattı. İnsanoğlu malım, malım der. Ey insanoğlu! Acaba yiyip tükettiğinden ve giyip eskittiğinden ve tesadduk edip ebedileştirdiğinden başka malından sana ait olanı var mı? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Dünya yurdu olmayanların yurdu ve malı olmayanların servetidir. Dünya için aklı olmayanlar varlık biriktirir. Onun için cahiller birbiriyle çekişir. Onun için anlayışı olmayanlar kıskançlığa kapılır ve ancak hakiki imana sahip olmayanlar onun peşine koşarlar. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kim sabahladığında en büyük kaygısı dünya ve dünyalıksa o kişinin Allah katında hiçbir değeri yoktur. Allah şu dört hasleti onun kalbinden hiç çıkarmaz. Asla kurtuluş olmayan bir endişe, asla kurtuluşu olmayan bir meşguliyet, asla kurtuluşu olmayan bir fakirlik hali, asla sonu gelmeyen bir uzun emel ve ihtiras. Ebu Hureyre radıyallahu anh nakleder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana buyurdu ki: Ey Ebu Hureyre! Şu dünyayı sana bütün içindekilerle birlikte göstereyim mi? Bu sorusu üzerine ben de evet göster ey Allah'ın Resulü dedim. Elimden tuttu, beni Medine'nin kurumuş derelerinden birine götürdü. İnsan kafatasları, paçavralar ve kemiklerden oluşan bir çöplük karşımızda duruyordu. Sonra buyurdu ki: Ey Ebu Hureyre! Şu kafatasları da sizin gibi ihtiras sahibi ve sizin gibi uzun emel peşinde koşmaktaydı. Fakat onlar bugün derisiz birer kemik haline geldiler ve sonra da toz haline gelecekler. Şu gördüğün pislikler de onların nereden ve nasıl kazandılarsa kazandıkları ve midelerine indirerek yiyip tükettikleri yiyeceklerinin tersleridir. Onlar şimdi insanların tiksintiyle kaçtığı bir pislik haline geldiler.
Şu çürümüş paçavralar onların süslü giyimli kuşamlarıydı. Şimdi ise rüzgarın önünde uçuşuyor. Şu kemikler de sırtlarında belde belde dolaştırdıkları hayvanlarına aitti. Bu hal ile kim dünyayı ağlamak istiyorsa ağlasın. İsa aleyhisselam şöyle der: Su ile ateş aynı anda bir kapta nasıl barınamazsa, dünya ve ahiret sevgisi de bir müminin kalbinde öyle barınamaz. Cebrail aleyhisselam Nuh aleyhisselama sorar: Ey peygamberlerin en uzun ömürlüsü, dünyayı nasıl buldun? Nuh aleyhisselam şöyle cevap verir: İki kapılı bir ev gibi, birinden girdim, diğerinden çıktım. İsa aleyhisselama içinde barınacağın bir ev edinsen derler. O da bizden öncekilerin yıkıntıları bizim için kafidir diye cevap verir. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurur: Dünyadan sakının. Zira o, insanların sihirleriyle etkileyen Harut ve Marut'tan daha büyük sihirbazdır. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh nakleder. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiramın yanlarına çıkmıştı. Buyurdu ki: Aranızda Cenab-ı Hakk'ın kendisini körlükten kurtararak görür hale getirmesini isteyen var mı? Öyleyse beni iyi dinleyin. Dünyaya aşırı derecede rağbet gösteren ve onunla ilgili uzun ameller kuranların kalplerini Allah dünyaya gösterdikleri tutkunluk ve emellerinin nispetinde kör eder. Kim de dünyada zühd hayatı yaşar ve uzun emel sahibi olmazsa, Cenab-ı Hak ona tahsil görmeden bir ilim ve bir rehber olmadan hidayet bahşeder. Beni iyi dinleyin. Sizden sonra öyle bir toplum gelecek ki, saltanatları cinayet ve zulüm olmadan yürümeyecek. Zenginlikleri günah ve cimrilik ile elde edecekler. Sevgileri ise nefsin azgın arzularına uymaktan ibaret olacak. Sözlerimi iyi dinleyin. İçinizden kim bu zamana erişir ve meşru olmayan yollardan zengin olmaya muktedirken fakirliğe sabrederse, nefsin arzularına uyarak insanların sevgisine mazhar olabilecekken onların nefretine sabrederse, İzzet ve şeref elde edeceği halde zillete katlanırsa, bütün bunları sırf Allah'ın rızasına erişmek için yaparsa, Cenab-ı Hak o kişiye 50 sıddık sevabı yazar.
Rivayet edildiğine göre bir gün İsa aleyhisselam çok fazla şimşek ve gök gürültüsü içinde sağanak bir yağmura tutulur. Bu sırada sığınacak bir yer arar. Uzaktan gözüne bir çadır ilişir. Çadırın yanına varır ve içinde bir kadın olduğunu görünce oraya girmek istemez. Nihayet dağda bir mağara bulur, içine girer. Fakat mağarada bir aslan bulunmaktadır. Elini aslanın üzerine koyar ve şöyle der: Allah'ım, her canlıya sığınacak bir yuva bahşettin. Fakat bana bir sığınak lütfetmedin. Bunun üzerine Cenab-ı Hak ona şöyle vahyetti: Senin sığınağın benim rahmetimin karargahıdır. Kıyamet günü seni kendi ellerimle yarattığım 100 huriyle evlendireceğim. Düğününde 4000 yıl ziyafet vereceğim. Onun her bir günü dünyanın ömrü kadardır. Sonra emir vereceğim, bir münadi, dünyadaki zahitler nerede? Dünyadayken zühd hayatı yaşayan İsa bin Meryem aleyhisselamın düğün yemeğine buyurun diye nida edecek. İsa aleyhisselam şöyle der: Dünyaya tapanlara yazıklar olsun. Nasıl ölüp de dünya ve içindekileri terk edecekler? Dünya kendilerini aldattığı halde onlar dünyaya güveniyor, kendilerini rezil ettiği halde ona hala bağlanıp kalıyorlar. Dünyaya aldanmış olanlara yazıklar olsun. Halbuki dünya onlara hoşlanmadıkları şeylerle karşı karşıya getiriyor. Sevdiklerinden ayırıyor ve korkutuldukları şeyleri başlarına getiriyor. Bütün çabası dünya için olan ve ameli hata ve günahlarla dolu olan kişiye yazıklar olsun. Yarın günahları yüzünden nasıl rezil olduğunu görecektir. Cenab-ı Hak Musa aleyhisselama şöyle vahyeder: Ey Musa! Zalimler yurdu dünyadan sana ne? Orası sana göre bir yurt değil. Dünya ile ilgili endişelerinden kurtul. Aklını o anlayıştan kurtar. Dünya ne kötü bir yurttur. Ama dünyada salih amel işleyenler için öyle değil. Onlar için ne iyi bir yurttur. Ey Musa! Ben mazlumun hakkını alıncaya kadar zalimi tarassut altında tutarım.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Ubeyde bin el-Cerrah radıyallahu anh'ı göndermişti. O da Bahreyn'den çok miktarda malla geldi. Ensar Ebu Ubeyde'nin gelişini işittiler. Hep birlikte sabah namazını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin arkasında kılmak için mescide koştular. Namaz kıldıktan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında toplandılar ve durumu kendisine arz ettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların bu halini görünce tebessüm etti ve buyurdu ki: Zannediyorum Ebu Ubeyde'nin bir şeyler getirdiğini duydunuz. Oradakiler, evet ey Allah'ın Resulü buyurdular ki, sevinin, sevinin ve sizi sevindirecek şeyler temenni edin. Vallahi ben sizin hakkınızda fakirlikten korkmuyorum. Benim asıl korkum sizden öncekilere dünya nimetlerinin ardına kadar açıldığı gibi size de dünya nimetlerinin açılması ve öncekilerin ondan daha fazla pay elde etmek için yarıştıkları gibi sizlerin de yarışa kapılmanız ve nihayet öncekilerin helake sürüklendikleri gibi sizin de felakete sürüklenmenizdir. Ey kardeşim! Dünya insanların ayağını kaydıran, gelip geçici ve zillet yurdudur. Ne kadar imar edilirse de nihayetinde yıkılıp gidecektir. Dünyada sakin olanların hepsi de mezarlık yolcusudur. Düzenin sonu dağınıklıktır. Zenginin sonu fakirliktir. Oradaki bolluk aslında kıtlık, sıkıntı ve kıtlıksa aslında bolluktur. Ey kardeşim! Allah'tan kork ve sana vermiş olduğu rızka rıza göster. Fani alemden baki aleme hazırlıksız gitme. Yaşamakta olduğun yurdun gölgesi geçici, duvarı yıkılıp gidicidir. Sen amelini çoğalt ve emellerini azaltmaya bak. Helal daireden zengin olabilir. Ama zenginliği kalbine yerleştirme. Gücün yetmez, fakir kalırsın. Çok parayı kalbine yerleştirme. Dünya aracın olsun, amacın değil.